Beşiktaş TV Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Başkanımız Fikret Orman, Beşiktaş Dergisi'nin Kasım ayı sayısında camiamıza ve taraftarlarımıza seslendi.
Sevgili Beşiktaşlılar,
Futbol takımımız Ziraat Türkiye Kupası 3. tur maçında Ofspor'u İnönü Stadı'nda konuk etti. Karşılaşmanın ilk yarısını 1-0 geride tamamlayan takımımız ikinci yarıda Portekizli yıldızlarımız Fernandes ve Almeida'nın golleriyle sonuca giderek adını bir üst tura yazdırdı. Teknik direktörümüz Samet Aybaba'nın açıklamaları bu şekildeydi. Genç futbolcularımız Erkan Kaş, Emre Özkan ve Cenk Gönen Ofspor karşılaşmasını Beşiktaş TV'ye değerlendirdi. Şimdi de bu özel röportajları izliyoruz. İkinci Başkanımız Ahmet Nur Çebi de yeni açılan Kartal Yuvası mağazamızı ziyaret etti. Yeni mağazamızdan bol miktarda alışveriş yapan ikinci başkanımız Beşiktaş TV'ye açıklamalarda bulundu. Yeni Kartal Yuvası mağazamızın açılışına katılan futbolcularımız İbrahim Toraman ve İsmail Köybaşı'nın açıklamalarıyla bültenimize devam ediyoruz. Erkek basketbol takımımız Euroleague'de CSKA Moskova ile oynayacağı zorlu maçın hazırlıklarını akşam saatlerinde Abdi İpekçi Spor Salonu'nda gerçekleştirdiği antrenmanla tamamladı. Baş antrenörümüz Erman Kunter zorlu karşılaşma öncesi Beşiktaş TV'ye açıklamalarda bulundu. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Beşiktaş Dergisi'nin Kasım ayı sayısı bugün çıktı. Dergimizin tanıtımıyla veda ediyoruz. İyi akşamlar. Beşiktaş Dergisi Kasım ayı sayısı çıktı. Başkanımız Fikret Orman tüm Beşiktaşlılara seslendi. Kartal Yuvalarından sorumlu yönetim kurulu üyemiz Metin Albayrak, daha iyiyiz, daha iyi olacağız dedi. En büyük Beşiktaş'ta Atatürk'ü saygıyla ve minnetle anıyoruz. Podyumda siyah beyaz şölen. Erkek basketbol takımımızın dört dörtlük zaferi Beşiktaş dergisinde. Unutulmayan Yıldızlar köşesinde Mehmet Özdilek yer alıyor. Kadın voleybol takımımızın tecrübeli oyuncusu Tülin Altıntaş'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kültür sanat köşemizde ise Beşiktaşlı oyuncu Cansu Koç var. Genç futbolcumuz Olcay Şahan, yavru kartallarımızın soruları karşısında oldukça terledi.
Ve Beşiktaş Dergisi siz değerli taraftarlarımıza 4 kupalı tek şampiyon erkek basketbol takımımızın dev posterini armağan ediyor. Hepsi ve daha fazlası Beşiktaş Dergisi Kasım ayı sayısında. Tükenmeden alın.